Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Seher'in merdivenlerden boş, düşmesi boşuna değil arkadaşlar. Seher bu gece merdivenlerden düşecek. Merdivenlerden Ziya'ya bir şeyleri hatırlatacak. İkbal başlarda bu düşüşe sevinip her şey eskiye döndü dese de aslında hiç tahmin etmediği bir durumla Ziya ile karşı karşıya kalacak. Ve en önemlisi de bu düşme ile birlikte Seher Yaman'a karşı güvenini tazeleyecek. Seher'in düşüşü İkbal'in batışı olacak arkadaşlar. Ziya düşündüklerini açıklayacak ve her şey ortaya çıkmaya başlayacaktır. En yeni haberler ve görüntüler her zaman kanalımızda paylaşılıyor. Bizden bu kadar. İyi seyirler.